Canlı yayınlarla 4000 saat dolar mı? Canlı yayınla 4000 saat dolar mı? Başlıkta görüldüğü gibi. Kardeşlerim 4000 saat tabii ki dolar. Bunu videolara baktım abi. Ya kimi diyor ki canlı yayında 4000 saat dolmaz. Canlı yayında şöyle olmaz, böyle olmaz. La nasıl olmaz? Nasıl olmaz kardeşim? Evet. Şimdi ben sana canlı canlı göstereceğim. Bak. Quiz Arena TR abi 15.000. 15.000 abonesi var. Canlıya gel abi. Bak canlıya bak abi. 84.000 görüntülenme diyor. 7 saat önce. 130.000 görüntülenme. 33.000 görüntülenme. Yani 36.000 görüntülenme. 42.000, 124.000, 58.000. Öyle bir şey olmaz ya. Bak şimdi gel shortslara. Heh. Gel abi. 500, 800, 3500, 3900, 4900, 5. La kardeşim bundan 10 milyon dolar mı? 10 milyon hayatta dolmaz. Dolar mı arkadaşlar? Uzun videoya gel. Gel abi. 17 görüntülenme. 166 görüntülenme. 40 görüntülenme. Bundan 4000 saat dolar mı arkadaş ya? Ya kardeşim 4000 saat video atmayana dolar mı? Bak abi analizlere bak. Kanalın analizlerine bak abi. Bak şimdi analiz. Ya da şöyle yap. Baştan başlayalım. Ne yazıyor abi? 15.260 abone. Gördün mü abi? 15.260 abone diyor ya. Şuraya bak. 10.000 saate ulaştı diyor. Canlı yayınla bu arkadaşlar. Canlı yayınla 10.000 saate ulaştı diyor ya. Devam edelim. Hani diyorlar ya arkadaşlar canlı yayınla 4000 saat dolmaz, etkilemez, yok şu olmaz, yok. La nasıl olmuyor ya? İşte sizlere kanalın nasıl olduğunu gösteriyorum. Hatta şöyle yaparım. O şekilde de şu şekilde bak gösteriyorum. Evet abi bak şimdi neler göstereyim size. Canlı yayından olan şeyleri göstereceğim. Bak. Bu ne abi? Uzun video değil mi bu? Bak videolar, uzun videolar. Bu ne? Bu videodan para kazanılıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Aşağıyı bak. Para kazanılıyor. Para kazanılıyor. Shorts'a gel. Shorts değil mi arkadaşlar? Bak liste dışı. Şu anlar hepsini ayarlama yapılacak. Herkese açık. Para kazanılıyor. Para kazanılıyor. Para kazanıyor. Para kazanıyor. Bilmem kazanıyor. Bak canlı yayına gel. Bak açık para kazanıyor. Yani canlı yayından para var. Shorts'tan para var. Uzun videodan para var. Sen 4000 saati doldurdu mu? Bitti gitti abi. 4000 saati doldurdu mu? Shorts'ta açılır. Canlı yayında açılır. Videolarda açılır. Hepsi açılır dostlar. Canlı yayın yapacaksın. Mecbursun. Kanalın yukarılara çıkması için mecbur canlı yayın yapacaksın kardeşim. Başka çaresi yok.
Yoksa shorts'una, short bilmem neyle bu hayatta da olmaz yani. 17 görüntülenme, 166 görüntülenme. Yani bundan mesela bak bir de ben benim diğer kanalım bu. Quiz Arena diğer kanalım, gerçek ana kanalım bu. Onları gösteriyor. Bunları da kimse göstermez size ya. Kimse göstermez. Adam ekmeğine bal sürmesini ister mi? Hayatta göstermez. Bilmem ne buhuluyor. Yok bilmem ne. Yok içeriklerini gösteriyor. Gel abi analize. Bak şimdi analize. Ne yazıyor abi? Bak 5 günlük. Neymiş bura? 29 Ekim. Kaçtayız abi? 14. Ortalama 20 günde. 20 günde 2 milyon görüntülenme. Bu ne abi? Bak. Ben daha konuşmama gerek var mı? Bak para kazanıyor bak. Paraya bak. Kardeşim 466, 463 olmuş. Tamam yeni başlamış ama 463 kardeşim. Cıp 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 damlıyor bu. Yarın bugün bakmışsın çeşme açılmış abi. 3000, 5000, 10.000, 20.000. Bu şekilde gider yani. Rabbim nasip ederse. Bilginiz olsun. Canlı yayınlarda kesinlikle 4000 saat dolar arkadaşlar. Hepiniz bilginiz olsun. Bakın. Gördünüz abi. Bak ne kadar olmuş. Kasım ayı devam ediyor diyor. Daha yeni, daha yenicik, daha tazecik bir kanal bu. Tazecik. Taptaze bir kanal. Evet arkadaşlar, mesela bak diyelim ki aç abi. Bak kardeşim şimdi. Bak. Gördün mü bak. Çıt. Reklam bastı hemen. Niye? Para kazanılır. Atla abi reklamı. İzle abi. Bak.
Ben Özlem demiş. Ben Özlem 10 numaraya girmiş.
Bak. Canlı yayın bu.
9 numarada Türkiz HML diye bir kardeşim var. 9 numaralı sıralamayı almış. 8 numarada Mustafa diye bir kardeşim sıralamaya girmiş. 7 numarada Feridem diye bir kardeşim sıralamaya girmiş.
Gördün mü bak videoları bile,
6 numarada
bak sadece videoları bile canlı yayından alınan kesitler, bu şekilde ilerleme var. Bakalım neler olacak. Yani açıkça şunu söylemek istiyorum kardeşlerim. Canlı yayından kesinlikle 4000 saat dolar, 4000 saat canlı yayına, sadece canlı yayına dolar. Artı canlı yayından bütün shorts'tu, uzun videoydu, hepsi açılıyor arkadaşlar. Hepsi açılıyor. Önemli olan canlı yayın yapmak. Kanal nasıl şey olur mesela? Diyelim ki kanal nasıl büyür abi? Kanal bir türlü video atıyorum olmuyor. Shorts atıyorum olmuyor. Kardeşim senin video atmanla öyle 16 ile 150 bir şey bilmem ne bilmem ne böyle izletmeyle bu iş olmaz. Shorts'una zaten olmaz. Shorts'una 2, 3 bin, 3 bin, 10 milyon olacakmış. İmkanı mı var la? Profesör müyüz oğlum biz? Hayatta yani. Abi eğitim kanallarına bakıyorum. Adam diyor şöyle yapacağım, böyle yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Yapacaksın da kardeşim ne yaptığını göstermiyorsun ki ya. Hangi kanal? Boyuna analizleri gösteriyor. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Yaptığını da göstermiyor. Yaptığımı gösterdim kardeşim. Aha. Aç shorts'u.
Yaptığımı gösterdim. Aha. Ne abi? Birinci sınıfta 2 öğrenci var. 20 öğrenci var. Bak gitti bile. Okuyamıyorum bile. Hiçbiri iki kalem al bilmem ne bilmem. Bu kadar abi. Bu kadar yani. Shorts'ta bu. Soru. Soru bandı. İşte bak hacı abi. Bak şimdi. Kaç adet oyuncak var? 37 tane yorum var. Gördün mü arkadaşım? Gel aşağı. Bak. Kimler daha dikkatli? Abi yapay zekayı açıyorsun. Diyor ki işte bana iki görsel ayarla diyor. Hepsi ayarlıyor abi ya. Bir de bak ama bak reklam da veriyor bak, gördün mü? Hepsinden reklam kazanıyor. Kardeşlerim, güzel insanlar. Kendini canlı yayında kendini sevdirmek çok güzel. Bak burada benim bir tane şeyim var mı? Bak. Bir tane kendimi gösteren video var mı? Yok. Yok yani. Yüzümü de göstermeden de oluyor. Bir de bak şöyle söyleyeyim. Şunları da söyleyeyim. Arkadaşlar bunlar kimse söylemez. Adam hayatta söylemez. Beni kopyala kardeşim. Bu kanal ne yapmış? Kopyala abi. Ne yapmış? Canlı yayınlarda ne yapmış abi? Madem ben canlı yayında ben kendimi gösteremem, kendimi yapamam, edemem dediğin zaman bak abi. Ah, tişörtte kaç adet delik var. Abi herkes böyle çıktı. Herkes bu 4000, 5000, 10.000 bak. Gördün mü abi? Like'ı görüyor musun? Bak like'a bak. Şuna bak, 130 bin kişi. Bir gün önce. Bak abi 1.29, 1,5 saatte 130 bin kişi gelmiş ya. Analizini görebiliyoruz mu? 130 bin kişi burada göremiyoruz herhalde. Bu farklı bir yere atıyor. Bak 130 bin kişi. Saati var mı burada? Saat gösteriyor mu? Toplam aslında gösteriyordu ama en az 300 saat mi ne gördüydüm sanki bunu. Burada gözükmüyor. Neyse dostlar, uzatmayalım. Uzatmaya gerek yok. Başlıkta olduğu gibi canlı yayınlar 4000 saat etkileşime girer mi sorusuna güzel bir şekilde yanıt verdi. Abi bu havadan gelmiyor bu 400 lira. Baş mı ağrıdın, kafan mı ağrıdı, başın mı ağrıdı, İnşaata mı gittin? Bu yavaş yavaş cıp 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 damlıyor arkadaşlar. Yani bu böyle evde uyuyorsun damlıyor yani, evde uyuyorsun. Evde uyu, sağ para gelsin. Böyle bir sistem olur mu ya? İnsanlar video izliyor, para gelsin. Kardeşlerim 4000 saati açmak için canlı yayın yapmak zorundasın. Başka türlü bu işin içinden çıkamazsın. Yıllarca ya 10 yılda video alsın bir türlü ulaşamazsın kardeşim. Ha, ulaşanlar yok mu? Var. Ulaşanlar var kardeşim. Ama bizler abi ünlü değiliz. Bizler zor yani. Ben ulaşamayan kardeşlerim için, ben 20 yaş altı kardeşlerim için sesleniyorum. Genç kardeşlerim için. Kardeşlerim canlı yayın yapacaksın. Abi aboneyi nasıl yapacağız? Kardeşim aboneyi de şöyle yapacaksın.
Sadece 50 abone ile canlı yayın açma imkanın var. Onu da nasıl yaparsın? 50 aboneyi nereden bulacağız? Kardeşim git amcan olur, dayın olur, emicen, annen, baban, dayın yakınlarına git abi. Hemen kendini al telefonunu, abone ol kendi kendine. 50 aboneyi topla. Kendi yakınlarından, kendi arkadaşlarından 50 aboneyi topla. Bir tane görsel oluştur. At gitsin abi. Canlı yayınlar nasıl oluyor biliyor musun? Onu da söyleyeyim madem açıldı. İlk başa gelelim. İlk başa canlı yayınlara yani ilk zamanlarıma gelelim. Çok heyecanlı olduğum günler. Ha bak abi bak. 132 görüntülenme, 90 görüntülenme. Bu da böyle oluyor bak. Canlı yayınlarda hol pat küt küt olmuyor. Canlı yayında 100 kişi. Bak bir 2 saatte 1000 kişi gelmiş. 1 saatte 241 kişi gelmiş. Yani hiç canlı yayınlarında 10 kişi, 5 kişi, 20 kişi, 30 kişi. Bir de şöyle söyleyeyim. En az günlük bak 1 saat yayın yapman lazım. Ya günlük günlük. Hani günlük derken şöyle yapacaksın. 1 saatten az canlı yayın yapma yani. Tamam 3 günde bir yap, 5 günde bir yap ama 1 saatten az yapma. Hepsi 1 saat üstü olsun. Ondan sonra abi koparsın. Ya bunlar kim mesela? Hep yapay zeka ya. Bak görselleri gördün mü? Hep yapay zekayla yapılmış ve bu kanalın şu an para kazanıyor bu kanal. Bunları ben yeni yaptım. Daha kendimi yeni koydum. Bunlar kendi resmim benim. Onlar da yapay zekayla ama sonuçta kendi resmim yani. Şu an net kendi resmim. Gençliğim diye söyleyebilirim arkadaşlar. Fazla uzattım. Görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın. Daha güzel şeyler için kanalı takip etmeyi unutmayın. Kardeşim takip edin. Beğeni yapın. Sizlerle büyüyelim. Sizlerle büyüyelim. Şu an yeni kanal açtım. Bu kanalı takip edin. Benim kanalımı da takip edin. Yani şöyle bak. Şu an ikinci videom olacak bu. Şu an ikinci videom. Yeni açtım bu kanalı da. Bu kanalı takip et kardeşim. Benden sana kesinlikle zarar gelmez. Beğenip beğenmemen sana kalmış. Abone olman sana kalmış. Ama ki birlikte büyümemiz lazım. Birlikte büyüyeceğiz arkadaşlar. Beni yani mesajları yaz kardeşim. Neyle sıkıntın var? Üretim mi yapamıyorsun? Video mu üretemiyorsun? Sıkıntın ne? De ki abi benim kanalımı inceler misin? De inceleyeyim, bakayım, sana yazayım. Kardeşim benim. Sağlıcakla kal. Allah'a emanet. Yolun, bahtın, izin açık olsun kardeşim. Görüşmek dileğiyle. Sağ ol.